Selamlar hepinize. Şampiyonluk Ligi 6. hafta karnesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bu hafta orta sıraların bayağı karıştığı bir dönemde hafif bir netlik oluşmaya başladı aslında. Yani bazı takımların performansı aşağı doğru giderken bazılarınınki bence yukarı doğru çıkmaya başladı ve playoff yarışının özellikle alt sıraları için, yani özellikle son iki sırası için acayip bir rekabet olmasını bekliyorum önümüzdeki 3 haftada. Tabii biraz yukarılar netleşti. Yani Wildcats buradan hani birinciliği alır gibi duruyor. DP ve Aurora'da bence yani çok büyük bir problem yaşamazlarsa en kötü ihtimalle ilk dördün içinde kalıp yani 2-3-4'lerden biri olup içeriye girerler gibi duruyor. Bence bunların içerisinde Galatasaray da bir şekilde içeri girecek sayısal avantajından dolayı ama kalan takımlar içerisinde hangisi gerçekten kendini içeri atar emin olamıyorum oynanan oyunlara baktığımız zaman. Hemen haftanın maçlarıyla başlayalım. Galacticos Wildcats maçımız vardı ilk maçta. Biraz standardın dışına çıktı Galacticos. Normalde onlara orta koridorlarını haritada gezdirmeyi, Serin'i alt koridora göndermeyi tercih ederlerdi ama bu maçta tam tersini yaptılar. Takımı orta koridora hareket ettirip bütün oyun planını Serin'in etrafında şekillendirdiler. Ve yine sonuç aldılar. Tabii birinci ile sonuncunun maçı olduğu için yani bu olmasaydı da sonuç alabilirdi aslında Wildcats tarafı. İkinci karşılaşmamız Dark Passage ve Galatasaray arasında oynandı. Dark Passage tarafının Dark Passage'ın bütün aslında sezon boyunca yaptığı iyi şeylerin bir kolajı gibiydi bu maç. Çok büyük oranda rakiplerinden daha iyi savaş yapan bir takım Dark Passage ama bunu 5'e 5 iken yapıyorlar. Kalabalık haldeyken, yani eksik haldeyken rakibi kalabalık olduğu ortamlara müsaade etmiyorlar. Hep kendileri sayı olarak kalabalık kalmaya çalışıyorlar ve bu maçta da aslında bunu başardılar. Özellikle orta oyundaki görevler etrafında rakiplerinden çok daha iyi savaşlar seçti. Oynaması o kadar kolay değildi DP'nin kompozisyonunu. Fakat Galatasaray'ın yapması gereken çok temel bir şey vardı. Öndeki safla, yani Renekton, Gwen ve Tahm Kench'le Jinx'in arasını mümkün olduğu kadar açmaları gerekiyorlardı. Onu zaten bir tane savaşta yapabildi Galatasaray ve direkt kazandılar aslında o savaşta. Ama onu yapamadıkları her ortamda skor çok bedava hareket ediyordu. Ve Skort'un da bedava hareket etmesi çok fazla vurmasına da sebep oldu ve Dark Passage Galatasaray'ı mağlup etti. Üçüncü karşılaşmamız Fenerbahçe ve Beşiktaş arasında oynandı. Fenerbahçe'nin yani ciddi anlamda kötü koridor aşaması. Bir de takımın belki de şu ana kadar sezonun başından beri en iyi oynayan oyuncusunu bir destek karmaya kitlemeleriyle aslında belki de son buldu. Şimdi zaten bu takımın alt koridoru koridorda kazanan bir eşleşme bazen oynayabiliyor ama çok istikrarlı değiller. Belli oranda aşağıya baskınları da yapmaları gerekiyor ama yapamıyorlar bunu genelde. Stunlam hemen hemen her maçta zaten kaybediyor. Yani iki tane falan maç var koridor aşamasında bir şeyler üstünlük sağladı. Bu takımın en iyi oyuncusu Ray'di ve Ray'e Karma görevine gönderdiler. Karşısında Irelia varken üstelik zor da bir eşleşmeye gönderdiler yani. Oyun planı olarak Fenerbahçe'nin bu maçtaki oyun planı neydi diye sorarsanız bence yoktu. Yani herkes kalkan atsın, işte Hecarim'le Jinx koşup vursunlar. Şimdi kitle kontrolü çok az. Adamların senin üstüne koşmasını bekliyorsun kazanabilmek için. Adamlar da koşmadan daha koşarken, daha havadayken birilerini avlayabiliyorlar. LeBlanc, Irelia, Ezreal'la çok hızlı şekilde birilerini düşürebiliyorlar. Bence baştan sona hatalı ve kusurlu bir oyun planıydı Fenerbahçe'ninki. Beşiktaş'ta aslında onların sezon başından beri tek belki de iyi yapabildiği şey olan bireysel ekstra playleri yaptı zaten bu maçta. Özellikle LeBlanc ve Irelia ile beraber. Ve bunlardan skorlar çıkardılar. Bu skorlarla snowball olup aslında kazandı Beşiktaş tarafı. Dördüncü karşılaşmamız Aurora ve Nasır Esports arasında oynandı. Nasır'ın o alt koridoruyla bir arada oynayamama dağınıklığını çok iyi cezalandırdı Aurora tarafı. Zaten hani sezonun başından beri biliyoruz Aurora'nın alt koridor odaklı oynadığını. Bu maçta da zaten güçlü koridor kurmuşlardı Lux Caitlyn'le beraber ve bütün oyun planını yine onların etrafında şekillendirdiler. Bunu biliyor Aurora. Bunu nasıl oynaması gerektiğini de biliyor. Bunun erken oyununu da biliyor, orta oyunu da biliyor, sonrasını da biliyor. Ve yine tempo onların elindeydi. Belli oranda yine Nasır tarafından, özellikle Bolulu tarafından cevap verilmeye çalışıldı. Ve kazanan bir eşleşmeye gittiği için Ruin de aslında fena durumda değildi maçın içerisinde ama Aurora, yani Ruin'in öne geçmesi pahasına, Ruin istediği kadar kassın, istediği kadar 1v1'ini kazansın, öne geçsin, önemli değil dediler. Biz Caitlyn'i önde tutacağız dediler ve bundan da çok iyi sonuç aldılar aslında. Maç boyunca zaten çok önde, oyunun çok önünde gitti Rioni ve Aurora bildiği şekilde oynamayı, bildiği şekilde mağlup etmeyi başardı rakibini. Son karşılaşmamız Five Ronin ve Supermassive Blaze arasında oynandı. Supermassive Blaze'de bir rol değişikliği var. Juzu tekrardan üst koridora döndü. Juzu'nun ormanda boşalan slotunun yerine de Chosen'ı getirdiler. Ve Five Ronin'e karşı aslında ilk maçlarında Five Ronin'in bence oynamayı becerebileceği tarzda bir draftı vardı. Yani erken oyunda güçlü bir ormancı, güçlü bir üst koridor eşleşmesi en azından erken oyun için ve hareket edebilecek bir orta koridor. Fakat Luka gerçekten çok kötü Ryze oynuyor. Yani Luka tabii daha bir çaylak bir oyuncu. O yüzden bunları zamanla geliştirebileceğini varsayıyorum. Çünkü Galio'yu iyi oynayabilmek aslında daha zor Ryze'ı iyi oynayabilmekten. Galio ile doğru şeyleri yapabilen bir adam zamanla ben bunu da geliştirebileceğini düşünüyorum. Fakat şu anda çok kötü oynuyor gerçekten Luka. Ve bu maçta zerre verim alamadılar. Öte yandan alt koridora bir Zeri Karma ikilisiyle gittiler. Karma'nın koridoru kazanması becerisine güvenerek aslında. Ama çok erken baskınlar yediler ve bu baskınları karşı baskınla da engelleyemedi Five Ronin tarafı. Supermassive Blaze uzun süre sonra ilk kez ikna edici bir şekilde alt koridora odaklı oynadı ki öbür maçta da oynadılar aslında. Birazdan pazar günü maçına da geleceğiz. Ki maçta da alt koridora odaklı oynadı ve bunun onlar adına daha pozitif sonuçlar yarattığını söyleyebiliriz. Ki sezon içerisinde de bunu deneyip görmüşlerdi. Neden daha sık yapmadıklarını sorguluyorduk. Ama en azından bu haftaki değişimlerle beraber ki bunu iki maç üst üste yapabilmeleri, rol değişikliği, oyuncu değişikliği vesaire derken bunun sanki daha kalıcı olabileceği hissiyatını aldım ben.
Ama bu maçta da bir sonraki maçta da göreceğiz birazdan. İşten içine hiç Saez'i dahil edemiyor SMB tarafı. Yani 4 kişi gibi oynuyorlar. Ve ya bu çok üzücü bir durum onlar adına. Çünkü abi herkesin bir şeyler yapamadı. Şimdi herkesin kötü maçı geçebilir. Top lane'inde geçer, AD carry'inde geçer. Kötü maç geçirip kaybedebilirsin. Bu biraz kötü maçtan çıkmaya başladı ama. 12 maç oldu ve 12 maçta neredeyse hiç dahil edemediler Saez'i işlerin içine. Ve bir de bu rol, yani dahil edemediğiniz rol orta koridor olduğu zaman ki orta koridor yani bariz şekilde oyunun en önemli rolü. Onun orta koridorunuzun dahil olması her şeyden farklı. İşte yani bütün global ligleri görüyoruz arkadaşlar. Kazanan takımların ne biçim, yani liglerin tepelerindeki takımların hep iyi, ciddi iyi bir orta koridor performansı oluyorlar. SMB bu şekilde ilerleyemez. Bunu çözmesi lazım. Ama doğru bir yara bandı, doğru bir ilk yardım tekniği uygulandığını söyleyebilirim. Ama tedavi bu değil. Saez'i dahil etmeden tedavi olmaz. Gelelim pazar gününün ilk karşılaşmasına. Galatasaray ve Galacticos arasında oynandı. Galatasaray inanılmaz zorlandı maçı kapatma konusunda, maçı kazanma konusunda aslında. Erken ve orta oyunda alt koridor ve orta koridor etrafında hiç istediği şeyleri bulamadı Galatasaray tarafı. Onların kopuklukları da sürüyor. Çok birbirlerinden ayrı hareket eden bir takım durumlar. Yani neyse ki Crazy var ellerinde. Çünkü bu maçta öne geçmiş bir Crazy vardı ve ondan sonrasında inanılmaz iyi oynadı. Snowball'ladı Crazy ve haritada da inanılmaz bir baskı kurdu rakibinin üzerine. Fakat bu bile yani galibiyet için yetmeyebilirdi. Galacticos biraz daha makro bilen bir takım olsaydı, biraz daha Galatasaray'ı yavaşlatmayı, en azından o güveni yavaşlatmayı bilen bir takım olsaydı bu maç çok farklı hallere gelebilirdi. Çünkü tek tehdit Gwen'di üzerlerindeki. Xayah hiçbir şey yapmadı maç boyunca. Ryze zaten Tank Ryze oynuyordu. O da çok bir şey yapamıyordu. Takım halinde baktığınız zaman Victor'un üzerine koşan bir kompozisyon var burada. Menzil avantajına da sahip Galacticos ama 1v1'de Gwen'i hiç yavaşlatamadıkları için, yani durdurmak değil yavaşlatamadıkları için Crazy gerçekten Galatasaray'ı çok zor bir maçta ya ipten aldı diyebiliriz. İkinci karşılaşmamız Fenerbahçe ve Five Run arasında oynandı. Five Run'ın daha önce de kullandığı kompozisyonlardan bir tanesiydi bu. Çok benzerleri en azından. Erken oyunu çok kuvvetli. Orta oyun geçişlerinde de çok fazla harita rotasyonu gerektiren, kule altı gerektiren, uygulaması zor. Ama daha önce kullandıkları bir kompozisyonu yine oynadı Five Run tarafı ve yine verim aldılar. Yani koridor aşamasında üst koridorda problem yaşama ihtimalleri vardı ki yaşadılar da aslında. Zaten minyon skorları bile çok net belli ediyor. Yani neredeyse Flame Horizon var üst koridorda. Ama önemli değil. Rey'e Hoon'la birebir yapabileceği fırsatı hiç vermediler. Fiora, Camille hiç 1v1 kalmadı. Five Run istemediği sürece.
Ne zaman Fenerbahçe bir hamle yapmaya çalışsa, ne zaman Ray bir hamle yapmaya çalışsa her seferinde bir cevap geldi. Özellikle Galio tarafından. Galio oynamayı iyi biliyor. Five tarafı. Luka da iyi biliyor. İşte mesela bu Galio oynayabilen bir adam Ryze'ı da benzer şekilde kullanabilir. Ryze'ı da böyle kullanmaya başladığınız zaman bir anda sizin ekstra silahlarınız olmaya başlıyor ve Five adına çok da önemli silahlar olur bunlar. Çünkü Five normal bu maçı biraz istisna olarak tutuyorum. Çünkü bu maçta gerçekten alt koridoru da çok iyi oynuyorlar ama Five normalde alt koridorunu kazanan, çok iyi oynayan bir takım değil ve belli limitleri de olan bir takım. Yani ve oyuncu profiline baktığımız zaman da doğal olarak üst koridora gidiyorlar. Ama bu maçta alt koridordan da bir karşı seçim diyebileceğimiz bir eşleşmeyle Draven Zeri eşleşmesine gittiler ve iyi de oynadı aslında Andariel koridor aşamasında sonrasında. Luka'yı hareketli tutabildikleri her ortamda üstünlük sağlayabilir. Öte yandan Fenerbahçe'deki yani dağılma diyeceğim sürüyor. Ne yaptığı belli değil Fenerbahçe'nin. Yani tamam, ilk maçın draftının aksine ikinci maçta daha R odaklı bir draft yapıldı ama oyun planı hiç o şekilde ilerlemedi. Bunu da adapte etmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Üçüncü karşılaşmamız Wildcats ve SMB arasında oynandı. Supermassive yine benzer bir şekilde alt koridoru odaklı oynadı. Tabii bu maçta Wildcats'ın çok erken oyun odaklı, erken ve orta oyun kuvveti olan bir aslında LPL tarzı bir kompozisyonu vardı. Ve iyi de oynadı aslında Wildcats tarafı. Fakat Supermassive de iyi cevaplar verdi onlara. Özellikle işte Wildcats'in yaptığı bir koridor değişikliği var. Erken bir dakikada çıkardılar Jhin ve Sett'i koridordan. Üst tarafa alamete gönderdiler. O sırada Kai'Sa'ya, Neramine'e bayağı bir kule barikatı bırakıldı. Sonra swaplar devam ettiğinde, yani karşı ters taraflara geçince tekrardan işte Neramin üstte, Early Phoenix alta gittiği zaman ikinci rotasyonda yine Neramin'e bir sürü kule barikatları gitti ve yaklaşık dakika 15 civarında iki eşya oldu Neramin. Hem Kraken'i hem hayalet dansçısı vardı. Ki oyun sonunda bile fazla eşyaydı aslında. Bunları yapabiliyordu. Öte yandan yani Cuzu koridorlar değişiyor olmasına rağmen baskı altına yeterince bırakılmadı. Orta oyunda fena gitmedi SMB'den. Fakat Wildcats oyunu nasıl hızlandırması gerektiğini çok iyi biliyor ve erken oyundaki işte rotasyonlar sırasında tempoyu o kadar elinde tutuyordu ki Wildcats tarafı. Biraz şampiyonların kuvvetiyle de alakalı. Orta oyun ve erken oyun kuvvetiyle de alakalı. Bütün görevleri toplamışlardı. Ve bir ruh noktasına geldik. Ruh noktasından sonra tabii savaşın çıkışında en azından Supermassive tarafı gidip bir baron aldı. Fakat baronun çıkışını iyi oynayamadılar. Baron buff'ını iyi kullanamadılar takım halinde. Ve Wildcats bir baron, ilk baron gibi ikinci barondan sonra da yine savaşı kazanan taraf oldu. Ki o kadar da kolay değil. Yani bu oyun uzadıktan sonra bu kompozisyonla o kadar kolay değil savaş kazanmak. Fakat yine ilk maçtaki problem devreye girdi SMB tarafında. Saez'i hiç dahil edememenin sıkıntısı. Saez'i dahil edemedikleri için yine Neramin tek başına kaldı. Yine çok fazla baskı altındaydı. Zaten bir tane bir fight'ta da kötü bir ulti kullandı. Kötü diyebileceğimiz bir ulti kullandı. Çok fazla yaklaştı. Rakibin içine çok fazla girdi. Ve tak diye kazandı orada maçı Wildcats tarafı. Böyle kompozisyonlara karşı, yani rakibin kısa menzilli üzerine koşan kompozisyonlara karşı Viktor her zaman iyi bir tercihtir. Fakat Saez hiç iyi oynamıyor.
Takım da şu ana kadar Saez'e adapte edebilmiş değil. Saez'e adapte edebilselerdi belki de bu maçı kazanıp bir anda çok ciddi önemli bir galibiyet alıp Wildcats'in galibiyet serisini de bozabilirlerdi. Ama Wildcats iyi oyunu sürdürdü. Supermassive cezalandıramadı ve 9 maçlık galibiyet serisine ulaştı. 10 oldu galiba. Hatta 9 maç olmuş olması lazım. Wildcats'in galibiyet serisi. Bakayım. 9 olmuş, evet. Günün dördüncü karşılaşması Nasır ve Dark Passage arasında oynandı. Nasır Esports yine üst koridorda 1v1'de üstünlük sağladı aslında. Bu biraz onların özellikle ilk iki haftadan sonra alıştığımız modlarından bir tanesi. Yani Ruin tarafında kazanıyorlar eşleşmeyi bir şekilde. Fakat bu maçta bir ilk yaşandı. 12. maçta Kirey'i ilk kez sahneye çıktı Nasır adına. Çok iyi bir maç oynadı Kirey'i. DP'nin bütün o hani orta oyundaki çok iyi takım savaşı yapan sistemini bozdu. Zaten biraz az hasarlı bir kompozisyonu vardı aslında DP'nin. Orianna'nın özellikle öne geçmesine biraz bağımlılardı bence bu kompozisyonu ama erken oyunda hazırlık yapmaları çok zordu. Yani Viego Nautilus'la sürekli bence Victor'u darlamaları gerekiyordu. Ama Bolulu onlara o fırsatları vermedi. Öte yandan Nasır'ın alt koridoru da bence özellikle Flash'i de bu maçta yani Skort yalnız bırakılmasın diye çok gayet doğru hamleler yaptı. Skort'un yalnız bırakılmaması için. Yani evet DP bu yapabileceği şeyler vardı ama Nasır da bence bunlara iyi cevap verdi ve Kirey'nin de ilk kez maça çıkmasıyla beraber aslında Nasır Esports kolay diyebileceğimiz bir galibiyet aldı üst sıralardaki DP'ye karşı. Haftanın son karşılaşması Aurora ve Beşiktaş arasında oynandı. Beşiktaş 3 maçlık bir galibiyet serisiyle geliyordu ama ben analiz masasında da söylemiştim. Ben hiç ikna olmadım bu galibiyetlere diye. Nitekim çok da iyi gösterdi aslında bu maç. Arkadaşlar dakika 26. 20.000 altın farkı var. 20.000. 20.000. Dakika 26. Maç biterken. Acayip domine etti Aurora tarafı. Yine onların standart alışmış olduğumuz güçlü alt koridor, oyun alt koridor odaklı oynansın şeyini denediler. Fakat bu oyun çok daha erken orta koridordaki bir tane savaşta kırıldı. Çok fazla skor aldılar. Çok büyük snowball oldular. Snowball olmuşken de iyi ki de Tank Rise'da da gitmedi bu arada Jul. Yani Aurora önden oynamayı çok iyi biliyor. Tempoyu bir kere eline aldığı zaman tempoyu hiç düşürmemeyi gerçekten çok iyi biliyor. Eğer Aurora tempoyu kaybettiğinde geri almayı da öğrenebilirse çok tehlikeli bir takım haline de gelebilirler ama o o kadar kolay değil. O biraz zaman alan bir şey öğrenmesi. Bakalım onu playoff'a kadar öğrenebilecekler mi? Çabaları var, niyetleri var o yöne doğru ama Aurora bu maçta acayip domine etti Beşiktaş'ı ve Beşiktaş'ı da aslında biraz o tatlı rüyasından uyandırdı diyebiliriz. Gelelim haftanın notlarına. Bu hafta 5'i seçmedim. 5'i seçmekte zorlandım çünkü bireysel olarak gerçekten kimsenin öyle belki biraz Oli Phoenix dışında bireysel olarak öyle çok o ne oynadı falan diyebileceğim iki maçlık bir performans göremedim. Birer maçlık iyi performanslar vardı. Mesela hatta iki maçlık da değil, mesela Nerem'in iki maçı da hiç fena oynamadı. Elrem'in iki maçı da hiç fena oynamadı ama of ne oynadılar diyebileceğim 5 tane her rolden oyuncu bulamadım bu hafta.
O yüzden sadece takımlara not vereceğim. Galacticos bu haftayı D alarak geçiriyor. F almadılar. Özellikle ikinci maçtaki performansından dolayı ama <clears throat> burada biraz Galatasaray'ın onlara fırsat verdiğini söylemem gerekiyor. Beşiktaş bu haftayı C alarak geçirdi. En azından bir galibiyet aldılar. En azından bir şeyleri kazanmayı öğrendiler. Bir şeyleri becerebildiklerini gördüler diyelim. Papara Supermassive Blaze, ben bu hafta memnun kaldım. B'ye verdim onlara. 1-1 çıkmış olmalarına rağmen. Oynadıkları oyunu beğendim ve doğru hamleleri, doğru ilk yardım yaptıklarını da düşündüm ama bu onlar için kalıcı olmaz. O yarayı tedavi etmeleri lazım. Saez'i bu takımın içerisine dahil etmeleri şart. Böyle ilerleyemezler. Fenerbahçe bu hafta F aldı. Gerçekten iki tane çok kötü maç oynadılar. Kurguda da, uygulamada da, çekimde de, yazımda ve yönetimde, senaryoda, her şeyde problemler vardı. Film iyi olmamıştı. Çok düşük puanlıydı yani. IMDb 4.5 bir film oynadı bu hafta Fenerbahçe. Nasri Sports, Kirey'nin dönmesi onlar adına iyi oldu bence. B eksi aldılar bu hafta. 1-1 en azından ama skor tablosunda yeterli bir yerde tuttular kendilerini. Üzerine inşa edebilecek bir durumları var şu an için. Five Run'ın onlar da bu haftayı B eksi alarak geçirdiler. 1-1'lik haftanın ardından özellikle ikinci maçtaki performansları onları biraz buraya getirdi ama ilk maçta çok dağılmışlardı. Galatasaray bu haftayı galibiyet alarak geçiren takımlar içerisinde belki de en kötü notlardan birini alıyor. C artı aldı Galatasaray tarafı. Bu kopukluk, bu düzensizlik ve bu plansızlık, en büyüğü belki de plansızlık. Çünkü planlı olsalar, oyun planı baştan belli olsa roller de buna göre daha rahat oturur. Ondan sonra da kopukluklar azalır. Çünkü herkes zaten hani plan belli, ona uymaya çalışacak. Tutmasa bile en azından onun etrafında ona uymaya çalışacaklar için daha düzenli bir ortam görebiliriz onlardan. Aurora bu haftayı A eksi alarak geçirdi. Biraz rakipleri kolay olduğu için özellikle ilk maçta bir tık zor. Ya A verebilirdim ama Wildcats daha iyi oynadığı için onlardan A eksi verdim onlara. Bu haftalık DP bu haftayı B eksi alarak kapattı. DP'nin de o temel problemleri hala sürüyor. Yani 8-4'ler çok iyi durum. Şu anda ikinciliği paylaşıyorlar Aurora ile beraber ama temelli problemler bence özellikle DP'nin problemleri Aurora'nınkilerden daha ciddi. Yani DP hep geriden oynuyor abi oyunu. Bu kadar geriden oynayamazsın sürekli oyunu. Aurora öyle değil. Aurora genelde önden oynuyor oyunu. Geri düştükleri zaman toparlamakta zorlanıyorlar. DP hep geriden oynayıp hep toparlanma üzerine oynuyor oyunu. Bu sürdürülebilir bir plan değil. DP'nin ne yapıp edip bir yerlerden öne geçmeyi öğrenmesi şart. Bunu yapmak zorundalar. Wildcats hafta yine A olarak kapattı. Yani repertuarı da genişlettiler. Her şeyi oynayan bir orta koridor var. Her şeyi oynayan bir... Ya zaten nişancıda çok fazla çare yok ama her şeyi oynayan bir nişancıları var. Özellikle üst koridordaki şampiyon havuzlarında daha baya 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 göstere göstere kullanmaya başlamaları bence rakipleri içinde biraz endişe verici boyuta gelmiştir. Herkesin de kendine dikkat etmesi gerekiyor diyelim. Ve Şampiyonluk Ligi 6. hafta karnemizin sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.